Herkese Nusa Penida'dan selamlar arkadaşlar. Şimdi arabalı feribotla Nusa Penida'dan Bali'ye nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Ee, öncelikle limana gelmeniz lazım. Limanın adresini atarım. Roro Harbor diye geçiyor. Ee, büyük limana yakın. Günde iki tane sefer düzenliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biri sekizde, ikincisi de on ikide. Ee, bilet alımları yedide başlıyor. Ee, ikinci bilet alımı da on birde açılıyor gişeler. O yüzden bilginiz olsun, on ikiden sonra Bali'ye geçemiyorsunuz yani arabalı feribotla. Eğer kendi skuterınızla Nusa Penida'ya geldiyseniz Nusa Penida'dan Bali'ye geçiş bu şekilde. Ama Bali'den, Padang Bay'dan Nusa Penida'ya iki saatte bir feribot var o şekilde. Yani ben ilk Padang Bay'dan, Bali'den Nusa Penida'ya geçerken onda geçmiştim. O yüzden şimdi dokuzda geldim. Dedim ki herhalde onda vardır ama maalesef sekizde hareket etmiş. İkincisi de on ikide hareket edecek. Bilginiz olsun bu şekilde.